Üniversitesi öğretim üyesi siyaset bilimci Ali Fuat Gökçe bizimle birlikte. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Oldukça tarihi bir an yaşandı. Şam Büyükelçiliği'nde 12 yıl sonra Türk bayrağı dalgalandı. Gerçekten tarihi bir an. Siz neler söylersiniz?
Evet, 2012'den sonra bugün Şam Büyükelçiliği'nin yeniden açılması, Maslahatgüzar'ın oraya atanması, görevlendirilmesi Türkiye'nin şu andaki Suriye'deki mevcut hükümeti tanıdığının bir göstergesi olarak değerlendirilmelidir. Yani Suriye'deki şu andaki mevcut durumu tanıdığını gösteriyor ve dediğimiz gibi 2012'den sonra da aktif bir şekilde Suriye sorunuyla ilgilenen Türkiye'nin bu sorunu nihayete erdirme çabalarının bir ayağı da bu. Yani şu andaki mevcut hükümeti tanıma olarak değerlendirilebilir. Çünkü Maslahatgüzar'a atanması, Büyükelçiliğin açılması, karşılıklı diplomatik ilişkilerin kurulması, uluslararası hukuk anlamında karşıdaki ülkenin resmi olarak tanınması anlamına gelir. Bu açıdan da baktığımızda dediğimiz gibi Türkiye 2011 yılından itibaren meydana gelen olaylarda en fazla zarar gören ülkelerin başında olan Türkiye'nin, Suriye halkıyla birlikte en fazla zarar gören ülkelerin başında gelen Türkiye'nin bu olayda aktif bir şekilde stratejik sabır adı verilen bir stratejiyi de izleyerek bugüne kadar geldiğini ve sahadaki denklemleri yürüterek sahada sonra da diplomatik alanda da faaliyete geçtiğini gösterebiliriz. Bu özellikle bu açılan Büyükelçilik binasıyla birlikte. Bunun bu siyasi sonuçların dışında tabii ki Türkiye'nin özellikle Suriye'nin bundan sonraki süreçte neler yapabileceğini, neler yapması gerektiğini ve Suriye halkının kalkınması için, Suriye'nin kalkınması için, halkın refah seviyesinin artırılması için atılacak adımlarda da bu açılan büyükelçiliğin büyük önemi vardır diyebilirim ben Duygu Hanım.
Aslında bölgede pek çok mesaj verdik. Emevi Camii'nde MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın namaz kılışı da buna dahil ve şimdi de gönderde Şam gökyüzünde Şam'da dalgalanan Türk bayrağı, Şam Büyükelçiliği'nin açılması. Biz dünyaya nasıl bir mesaj verdik bu gelişmelerle?
Türkiye'nin sahaya hakim olduğu mesajı bir kere net bir şekilde verildi. Dünyada buradaki tüm gelişmeleri Türkiye'nin büyük çabası sonucunda elde edildiğini ve Türkiye'nin de buna müdahil olduğunu bir göstergesi. Zaten dün akşam da Sayın Dışişleri Bakanı yapmış olduğu açıklamaları bunu net bir şekilde vurguladı. Türkiye'nin Suriyelilerin yanında olduğunu, Suriye halkının yanında olduğunu bir göstergesi.
Daha önce yapılan Suriye'nin toprak bütünlüğü vurgusu, yapılan açıklamalardaki bu vurgu ve Türkiye'nin bu yaklaşımı, bugüne kadar gelinen süreç, mültecileri ve sığınmacıları ev sahipliği yapması, ardından onların kendi ülkelerine kavuşturulması için atılan adımlar bu konuda değerlendirildiğinde Türkiye'nin sahada aktif olduğunu gösterir. Bugün şunu kabul ediyoruz ki bölgede birçok istihbarat örgütlerinin olduğunu, ki bunların başında CIA ve Mossad'ın da olduğunu düşündüğümüzde ve bunun da gayet doğal olduğunu düşündüğümüzde, ancak en gerçekçi yaklaşımın da Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından yürütüldüğünü, gösterildiğini ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nda sahaya hakim olduğunu düşündüğümüzde Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı ve MİT Müsteşarı'nın vermiş olduğu o görüntü, o ekranlara yansıyan kareler oldukça önemli ve Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı ile birlikte, hariciyesiyle birlikte, tüm unsurlarıyla birlikte sahada olduğunu ve sahada hakim olduğunu bir göstergesi olarak değerlendirilmelidir.
Tabii Burhan Köroğlu şimdi önemli bir isim. Şam Büyükelçiliği geçici maslahat güzarı olarak görevlendirdi. Köroğlu'nun da etkin bir isim olması bekleniyor. Bu isim hakkında neler söylersiniz?
Yani bir diplomat kendisi de bugüne kadar yapmış olduğu görevler bunun kanıtı. Bundan sonra da yapacağı görevler, Suriye halkını tanıması, bölgeyi tanıması, diplomatik faaliyetlerde daha önce bulunmuş olması tabii ki oldukça önemli ve Suriye halkının da bundan sonraki günlerde Suriye halkı ile ilgili olacak, atılacak adımlarda Türkiye'nin düşüncelerini, fikirlerini, eylemlerini, politikalarını Suriye hükümeti nezdinde temsil edecek bir kişi olması sebebiyle de önemli diyebilirim ben.
Evet, tabii Türkiye'nin rolü oldukça mühim. Türkiye bölgede kilit bir rol oynuyor. Tabii diplomatik temaslar da Türkiye ile sürüyor bu noktada. Aslında dünyanın da bu kilit rolü gördüğünü ve kabul ettiğini de söylemek mümkündür diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bir ifadesi var. Kurtlar sofrasında ülkemizin ve milletimizin başını öne eğdirmedik, eğmedik dedi. Bu ifadelerle ilgili neler söylersiniz?
Duygu Hanım, bu Suriye sorununda Türkiye bugüne kadar daima talep eden ülkeydi. Bakın bunun altını vurguluyorum. Neler talep ediyor Türkiye? İşte bu bölgede bir ızdırap yaşanıyor. İnsanlar göç ediyor. Göç eden insanlar yollarda, göç yollarında ölüyor. Canlarını kaybediyor. Sefalet içerisinde yaşıyorlar. Akdeniz'de boğulanlar, işte diğer yollarda boğulanlar, kaza geçirenler, bütün bunlar Türkiye'nin bölgedeki yaşanan acıyı yakından takip eden bir ülke durumuna getiriyor.
Türkiye bunun durdurulmasını istiyordu. Türkiye burada akan kanın durdurulmasını istiyordu. Türkiye bu istikrarsızlıktan kendi ülkesine etki eden, zarar veren, ülkenin bekasına yönelik faaliyetlerde bulunan terör örgütünün sonlandırılmasını istiyordu. Türkiye bu bölgede harekat yapmak için gerginliği azaltma, yani Astana süreci kapsamında oluşturulan bu platformda bu ülkelerden ve diğer ülkelerden terörle mücadelesinde destek olmalarını istiyor. İşte Rusya'sından tutun, İran'ından, Amerika Birleşik Devletleri'nden hepsinden hava sahasını aşmasını istiyordu ki terörle mücadele yapması için. Buna rağmen 4 tane büyük harekat gerçekleştirdi ve bugüne kadar da geldi. Yani en çok talep eden ülkeydi Türkiye. Çünkü zarar görüyordu. Çünkü o bölge halkının refaha kavuşmasını istiyordu. Ancak bundan sonra ne olacak? Bu gelişmelerden sonra neler olduğunu hep beraber görüyoruz. Neler olacağını zaten biliyoruz. Nedir bunlar? Artık Türkiye'den talep ediliyor. Neler talep ediliyor? İşte daha fazla ilerlemeyin. Mesela PKK, YPG böyle bas bas bağırıyor. Çünkü kaybediyor. İşte kendisine yardım eden, destek veren Amerika Birleşik Devletleri'ni hemen devreye sokmaya çalışıyor. İşte Amerika Dışişleri Bakanı Blinken Türkiye'ye geldi. Niye geldi? Bazı talepleri olabilir. Bilemiyoruz neler konuşuldu ama bazı taleplerde bulunmuş olabilir. Bunlar işte Türkiye'nin bölgedeki etkinliğini göstermesinden de kaynaklanıyor. Başka, bakınız Türkiye söylemiş, İran, Rusya yapmış, neler yapmış, Esad'a çık demiş. Bunu Sayın Dışişleri Bakanı söyledi dün akşam. Başka işte daha fazla kan akmasın, askeri harekat yapmayın demiş Türkiye. Rusya ve İran yapmamış. Şimdi bakın bütün bunlar Türkiye'nin bölgedeki üstünlüğünü, izlediği politikaların ne kadar doğru olduğunu göstermektedir. Yani Türkiye bugüne kadar bu bölgede kurulan çeşitli masaların, çeşitli platformlarda sadece kendi ülkesine değil Suriyelilere yönelik izlenen politikaları durdurmak için taleplerde bulunurken bugün Türkiye bölgede izlediği politikalarla Türkiye'den bölgenin gelişmesi, bölgenin refaha kavuşması, istikrarsızlığın önlenmesi amacıyla Türkiye'den artık talep eden ülkeler çoğalmıştır. Türkiye talep edilen ülke pozisyonuna gelmiştir diyebilirim.
Tabii aslında muhalefete de bakacak olursak bu süreçte onların da bazı açıklamaları olmuştu. Hatta onlar iktidara gelirsek ilk işimiz Suriyelileri göndermek olacak demişlerdi. Peki CHP bu süreçte nasıl bir sınav verdi? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi muhalefetin tabii bu yaklaşımları dediğimiz gibi Suriyelileri göndermekten ziyade ben her zaman için şunu savundum Duygu Hanım. Şimdi bakınız bu giden Suriyeliler değil mi? Türkçe konuşuyor şu anda.
Birçok Arap, Türklerin dışında Arap kökenli olanlar da Türkiye'de kaldılar. Komşuluk ilişkilerini geliştirdiler. Türk okullarında okudular. Türkçe öğrendiler. Türkiye'deki hastane, sağlık hizmetlerinden faydalandılar. Eğitim hizmetlerinden faydalandılar. Şimdi bu çocuklar, Türkiye'de doğan çocuklar var. Yani ilk kez ülkesini görecek çocuklar var. 13-14 yaşında. Şimdi bu çocukların aklında ne kaldı? İyi bir Türkiye imajı kaldı, değil mi? İyi bir Türkiye algısı oluştu kafalarında. İyi bir komşu, iyi bir sağlık hizmeti, iyi bir eğitim. Yani bu iyi bir Türkiye akıllarında kaldı bu gençlerin. Şimdi bu gençler ülkelerini bir 10 yıl sonra yönetmeye talip olacaklar, yönetecekler. Yönetici kadrolarında, bürokraside yer alacaklar, kamu kurum kuruluşlarında yer alacaklar ve ülkenin, Suriye'nin geleceğinde söz sahibi olacaklar. O zaman biz burada bunları kaybettik mi, kazandık mı? Kazandık. İşte buna siyaset bilim açısından düşündüğümüzde literatürde politik dostluk adını veriyoruz. Bakın biz bugün Suriye halkıyla, tamam keşke böyle olmasaydı, başka türlü politik dostluk kazanılsaydı ama bu süreç yaşandı. Onlar bir ızdırap çektiler, bu süreci yaşadılar ama Türkiye ve Suriye halkları arasında bir politik dostluk kuruldu. Bu politik dostluk bölgede istikrarın sağlanmasına ve devamına katkı sağlayacaktır. Bugün sizler, bizler, her kimse Suriye'ye gittiğinde karşımızda Arapça konuşan vatandaştan ziyade Türkçe konuşanlara rastlayacağız. Türkiye hakkında olumlu sözler söyleyen, olumlu düşüncelere sahip olan insanlarla karşılaşacağız. Bu çok önemli. Bakın bu çok önemli. Yani bugün bu biraz önce bahsettiğim bu çocuklar, bu gençler ülkelerine gidince yönetici kadrosuna gelecek. Onların çocukları olacak. Onlar da bu yaşadıklarını, Türkiye'nin dostluğunu, Türkiye'nin onlara uzattığı yardım elini ve bu günleri gelecek nesillerine aktaracaklar. Kendi çocuklarına aktaracaklar. Zihinlerinde oluşan olumlu Türkiye imajını, Türk halkı imajını kendi çocuklarına aktaracaklar. Bu ne anlama geliyor? Bu durum nesilden nesile Suriye'de bu algının aktarılması anlamına geliyor. Nasıl ki yaşanan travmalar nesilden nesile aktarılırsa, bunun aynısını işte Gazze'de görüyoruz. Gazze'de de travma yaşanıyor. Bunlar nesilden nesile aktarılıyor. Bugün Suriye'de de Suriye halkının da geri dönmesiyle beraber Türkiye'de kafalarında oluşan insani ve barışçıl politika izleyen komşu, dost, kardeş ülke algısı nesilden nesile aktarılacaktır. Bence bu çok büyük bir kazançtır. Her şeyde değer.
O yüzden de bunu iyi değerlendirmek lazım, iyi düşünmek lazım. Muhalefet de bu konuyla ilgili mutlaka şapkasını önüne koyup düşünecektir diye düşünüyorum ben de.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhalefetin dış politikada ideolojik bir körlük içerisinde olduğunu söyledi. Tabii Türkiye'nin bu konuya bir devlet aklıyla da yaklaştığını görüyoruz. CHP'nin yaşadığı bu ideolojik körlük dış politikada ne demek, ne anlama geliyor ideolojik körlüğü CHP'nin?
Şimdi Duygu Hanım, bütün olaylara rasyonel ve nesnel yaklaşmazsanız, ülke menfaatleri açısından farklı şekillerde düşünerek yaklaşırsanız ki bunun içerisine ideolojiyle eklerseniz o zaman işte ideolojik körlük olur. Yani sadece ideoloji eksenli olaya bakarsanız olmaz. Halbuki olay ülke menfaatleri çerçevesinde insancıl ve barışçıl politika olması gerekiyor. Yani bunu bu şekilde görmek lazım. Dediğim gibi ideoloji bir kenara bırakılır, mezhepler bir kenara bırakılır, farklılıklar bir kenara bırakılır. Bakın, farklılıklar da var bunun işin içerisinde. Yani eğer siz farklılıkları ayrıştırmaya, onların üzerinden provoke etmeye başlarsanız o zaman sıkıntı yaşarsınız. İdeolojiler üzerinde de keza öyle. Bizler derslerimizde en tehlikeli hususun dini ve etnik farklılıklar ve ideolojik yaklaşımların ülkelerin siyasetine, iç ve dış siyasetine etki etmemesi gerektiği üzerinde dururuz. Çünkü bunlar ülke içerisinde ve ülke dışına izlenecek politikaları da eğer bunları ön plana çıkarırsanız o zaman çatışma kaçınılmaz olur. Bu Suriye'de de bunu gördük. Bir başka ülkede de bunu görüyorsunuz. Mesela iki farklı ülkede Baas milliyetçiliğinin farklı yansımalarını görüyorsunuz ama içeriğinde mezhepçiliği görüyorsunuz. Mesela Suriye'de Baas rejimi var. Baas'a hakim olan mezheple Irak'taki Saddam dönemindeki Baasçılıkla oradaki Baas Partisi'ne hakim olan mezhebin farklı olduğunu ama ikisinin de çatışma ürettiğini görüyorsunuz. Çok önemli bakın. Yani fark etmiyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani bir tanesi Irak'ta aynı parti, Baas Partisi, Baas milliyetçiliği diyelim, bir mezhep hakim. Suriye'de başka bir mezhep hakim Baas milliyetçiliğine. Ama ikisi de çatışma üretiyor. Yani çatışmayı tek taraflı değil. Şunu demek istiyorum. İşin içerisinde mezhepçiliği, ideolojiyi, diğer etnik farklılıkları, kültürel farklılıkları dahil ederseniz çatışma kaçınılmazdır. Ama bunları bir düzlemde, ortak noktada buluşturup hareket ederseniz o zaman işte insancıl ve barışçıl politikalara imza atarsınız. Bunun adına işte biraz önce bahsettiğim o olaya ister ideolojik körlük deyin, ister mezhepsel körlük deyin, ister etnik farklılıkları körlüğü deyin, ne derseniz diyelim. Sonuç itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi olaya nesnel, objektif bir bütünlük içerisinde bakmak gerekiyor. Bütün hepsini bir kenara koymak gerekiyor diye düşünebiliriz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da çok çok önemli bir açıklaması oldu. Şöyle söyledi Cumhurbaşkanı, Baas'a olan ilgisini CHP millete neden açıklamıyor diye sordu. Ve aslında Baas düşünce CHP de mi düştü algısı da oluşuyor. Bu konuda iki Baas'la CHP arasındaki ilişkiye dair neler söylersiniz? Çok kısa almak durumundayım. Süremizin de sonuna gelmek üzereyiz Sayın Gökçe.
Bu Baas'la CHP arasında bir ilişki olup olmadığı, organik bir ilişki var mı yok mu onu bilemem ama sonuç itibariyle burada izlenen politikalara karşı bir muhalefet edilmek isteniyorsa, onun Baas üzerine yürütülmek isteniyorsa yanlış bir durumdur. Bunu görmek gerekiyor. Dediğim gibi yoksa organik bir ilişki var mı yok mu? O konuda da net bir bilgi sahibi değilim ama şu var, bölgede yaşanan acılar var ve bunun sebebi şu andaki Baas rejimi o bölgedeki. İşte aynısı Irak'ta da yaşandı. Saddam'ı yaşattıklarını gördük hepimiz. Dolayısıyla önemli olan burada otoriter ve totaliter yönetimlerin artık bu dünyada son bulması, insanlığa karşı bunların zulmetmesinin önüne geçilmesi. Bu ekseni düşünürsek, bütün partilerde bu ekseni düşünürse o zaman ortak bir noktada buluşur diye düşünüyorum ben.
Evet, çok teşekkür ediyorum Sayın Gökçe.
Ben teşekkür ederim.
Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikteydi. Bir kez daha teşekkürler ve 12 yıl aranın ardından tarihi bir an yaşandı. O anı konuştuk efendim. Türk bayrağı Şam'da göndere çekildi. Büyükelçilikte faaliyete girmiş oldu ve böylelikle bizler de bültenimizin